Hepinize merhaba. Trabzonspor gündeminde yaşanan son gelişmeleri değerlendirmek üzere bir kez daha karşınızdayım. Aslında biraz daha sık video çekmeyi düşünüyordum ancak bazı yoğunluklar sebebiyle bir türlü çekemedim ve bir süredir de video yayınlayamadığım için konular da birikmiş durumda. O yüzden şimdilik bir genel durum değerlendirmesi yapmaya çalışacağım. Hemen hemen her mevkiyle alakalı biliyorsunuz ki Trabzonspor'un bir transfer gelişmesi bulunuyor neredeyse. Birazcık konular birikti. Kısa kısa özet bir şekilde hepsinden bahsetmeye çalışacağım. Son durumu özetlemeye çalışacağım. Şimdiden keyifli seyirler, umarım beğenirsiniz. Öncelikle kaleden başlayalım. Uğurcan Çakır'ın biliyorsunuz ki yeniden transferi söz konusu ve ben açıkçası Uğurcan Çakır'ın bu yaz transfer döneminde takımdan ayrılmasını yüksek bir ihtimal olarak görüyorum. Büyük bir ihtimalle de transferi Arabistan'a olacak gibi duruyor. Özellikle El İttifak ve El İttihad iki kulübün Uğurcan Çakır'a ciddi bir ilgisi bulunuyor ki El İttihat'ın burada çok fazla öne çıktığını da söylemek gerekiyor. Onların bu yaz transfer döneminde bir kaleci takviyesi yaparak kadrolarını güçlendirmesi bekleniyor ve bu doğrultuda da Uğurcan Çakır'ı liste başı isim olarak gördüklerini, transfer hedefi olarak gördüklerini söyleyelim. Burada sıcak gelişmelerin yaşanmasını bekliyoruz Uğurcan Çakır ile ilgili ve oyuncunun da ayrılmaya niyetli olduğu Arabistan'a da açıkçası normal şartlarda Avrupa'da oynamak istiyordu. İngiltere'de bir kulüp bakıyordu menajeri kendisine ama orada istediği boyutta bir takım herhalde bulamadı ve artık Arabistan'a da sıcak baktığını söyleyebilirim Uğurcan Çakır'ın. Bu doğrultuda Trabzonspor eğer Uğurcan Çakır'ı satarsa yerine kimi alacak? Bu da bir merak konusu. Bununla alakalı 2-3 isim özellikle ön plana çıkıyor. Yerli bir kaleci takviyesi yapılması düşünülüyor. O yüzden Çaykur Rizespor'dan Gökhan Akkan, Kayserispor'dan Bilal Bayazıt, aynı zamanda Rennes'de forma giyen genç kaleci Doğan Alemdar bu listede bulunuyor gündeme gelen isimler arasında. Bir de Olympiakos'un kalecisi vardı, Zolakis. Bununla alakalı da bir ilgi söz konusu ama orayı kaleci mevkisini özellikle yabancı kontenjanına harcamamayı düşünüyor Trabzonspor. Yani zaten orada büyük bir doluluk var. Yabancı kontenjanında yer açmaya çalışıyor takım. Oraya yabancı bir transfer yapılması çok zayıf bir ihtimal olarak görülüyor. O yüzden yerli bir isimle bu bölgeyi takviye etmesini bekliyoruz. Ama tabii ki öncelikle Uğurcan Çakır'ın ayrılmasıyla birlikte bu transfer gündemi şekillenecektir. Şimdilik sadece bu isimler alternatif olarak, yedek plan olarak Uğurcan Çakır'ın ayrılması ihtimaline karşılık gündemde tutuluyor. Bunu söyleyelim. Sol bekle alakalı zaten önceden de demiştik. Barisic zaten geldi.
Barisic ile beraber Eren Elmalı var. Eren Elmalı'nın da belki bir ayrılma durumu söz konusu olabilir ve bu durumda belki Trabzonspor bu bölgeye de bir transfer gerçekleştirebilir veya Arif Boşluk'la beraber orada bir alternatif yaratabilir kendi öz kaynağından. Şimdilik bu bölge çok fazla gündemde değil. Bunu büyük ihtimalle biraz daha ilerleyen süreçte hazırlık kampının ortalarında falan eğer Eren Elmalı'nın ayrılma durumu söz konusu olursa o zaman gündeme gelecektir diye düşünüyorum. Stoperle alakalı zaten önceden bir video çekmiştim ve bununla alakalı bilgilendirmelerde bulunmuştum. Burada bazı değişimler söz konusu. Şöyle özetleyelim. Savic gündemdeydi. Atletico Madrid'den ayrılması gündemdeydi. Atletico Madrid'den bonservissiz bir şekilde ayrılmasına izin çıktı Stefan Savic'in, Karadağlı oyuncunun. O da bonservissiz bir şekilde ayrılacak ve şimdilik kulüplerle görüşmeler yapıyor ki Savic ile Beşiktaş da çok ciddi bir şekilde ilgileniyor. Ancak şunu söyleyelim, Trabzonspor'un da gündemindeydi. Ancak yıllık maaş isteği, garanti ücret isteği çok yüksek. Şimdilik Trabzonspor'un karşılayamayacağı düzeylerde. O yüzden Savic transferinde biraz daha yavaş bir sürecin ilerlediği ve biraz da zor bir transfer olarak Trabzonspor'un önünde durduğunu söyleyelim. Savic'den ziyade şu anda stoper bölgesinde özellikle Samuel Gigot diye okunuyordur herhalde diye tahmin ediyorum. Samuel Gigo'nun Marsilya'dan ayrılma durumu söz konusu. Yine Stefan Savic'e benzer bir durumda o da. Sözleşmesinin bitmesine bir sene kaldı ve Fransız ekibiyle yollarını ayırmaya hazırlanıyor aslında. Marsilya'nın Samuel'in ayrılmasına nasıl izin vereceği, yani bonservissiz bir şekilde mi ayrılacağı yoksa oradan ufak da olsa bir bonservis beklentisi içerisinde mi olacağı da ilerleyen günlerde belli olacak. Trabzonspor menajer önerisi gelmişti bu doğrultuda. Hatta ben stoper videosunu hazırlarken o sırada bir gündem oluşmuştu. Sonradan araştırdığımda menajerinin Trabzonspor'a önerdiğini öğrendik ki Trabzonspor'un daha önceden de gündeminde olan bir oyuncuydu Samuel Gigot. O yüzden Gigot birazcık ismi farklı telaffuz ediliyor da olabilir. Şimdilik kusura bakmayın. Bu oyuncuyla alakalı da Trabzonspor'un ciddi bir şekilde bu sefer gündemine aldığını söyleyebiliriz. Bu öneri karşılığında zaten daha önceden de ilgilendiği bir oyuncu olduğu için eğer uygun şartlar oluşması halinde, mali şartların uygun bir seviyeye gelmesi halinde bu transferi de gerçekleştirmeyi çok istediğini söyleyebiliriz ki şu anda hatta stoper transferinde birinci basamağa belki de yerleşmiş durumda Fransız oyuncu. Cedric Kipre ile alakalı birazcık daha olumsuz olduğunu öğrendim en azından. Böyle bir transferin birazcık daha diğer transferlere göre, Samuel Gigo'ya göre biraz daha arka planda duruyor. Belki de gündemden bile çıkmış olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında yine stoper bölgesinde bazı araştırmalar devam ediyor. Yeniden Devre arasında tekrardan Trabzonspor'un gündemine gelen bir oyuncu vardı. Scott McKenna, Nottingham Forest'tan Joe Worrall'la beraber Trabzonspor'un ilgilendiği iki isimden birisiydi. İskoç stoper sezonun devre arasında Kopenhag kiralık olarak gitmişti ve İngiliz kulübüyle de sözleşmesi sona erdi. Trabzonspor'da bu oyuncuyu şimdilik yedek listeye aldı gibi alternatif bir isim olarak gündeminde tutuyor gibi bir durum söz konusu. Dediğim gibi burada öncelik şu anda Samuel Gigo'ya kaymış durumda. Sağ bekle alakalı çok üzücü bir gelişme yaşandı. Dün Thomas Meunier Belçika milli takımında oynadığı hazırlık maçında sakatlandı ve oyundan çıktı. Bugün de yapılan açıklamada Almanya'ya gidecek olan Belçika milli takımı kafilesinde çarşamba günü Meunier'in yer almayacağı söylendi. Testlerin yapılacağı, oyuncuyla alakalı sağlık testlerinin yapılacağı ve durumuna bakıldıktan sonra da bir karar verileceği bekleniliyor. Şimdilik Tedesco Meunier'in yerine bir oyuncu oraya almış değil. Henüz bir kadroda bir değişiklik yapmış değil. Sanıyorum ki ilk maça kadar böyle bir hakları söz konusu ama büyük ihtimalle de Meunier'in kadrodan çıkarılması bekleniliyor. Dün yaptığı açıklamada durumu birazcık ciddi gözüküyor şeklinde konuşmuştu İtalyan teknik adam. Meunier'e de büyük geçmiş olsun diliyoruz. Tabii ki buradaki gelişmeleri Trabzonspor cephesi de çok yakından takip ediyor. Çünkü Meunier aslında takımın önemli yapı taşlarından birisiydi. Çok kilit bir rol oynuyordu takımda ve gelecek sezon içinde önemli bir rol oynaması beklenirken yaşanan bu sakatlık sonrası belki de o bölgeye bir transfer ihtiyacını da doğurabilir diye görüyoruz ki zaten Meunier'in belki de bir alternatifine transfer yapılacaktı. Yedeğine bir transfer yapılması gündeme gelecekti ama bir de Meunier'in böyle bir sakatlığı, orada bir durumun netleşmesi bekleniliyor. Eğer Meunier'in sakatlığı ciddiyse, uzun bir süre eğer sahalardan uzak kalacaksa büyük ihtimalle bu bölgeye de transfer ihtiyacı doğabilir. Tabii moralleri bozan bir gelişme oldu bu da. Tekrardan dediğim gibi geçmiş olsun diyoruz. Umarız bir an önce iyileşir ve sağlığına kavuşur Belçikalı Yıldız. Sağ bekle alakalı da durum bu şekilde. Orta sahada transfer gelişmeleri devam ediyor. Özellikle en çok merak edilen konuların başında çok uzun bir süredir aslında Trabzonspor'un gündemini meşgul eden Muhammed Cham geliyor. Muhammed Cham'la alakalı Clermont ile pazarlık süreci hala devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda yaklaşık bir hafta önce transferin bittiğine dair haberler gündeme gelmişti ama aldığım bilgiler bu bilgilerin, bu iddiaların doğru olmadığı yönünde. Henüz biten bir durum söz konusu değil. Şimdilik bildiğim kadarıyla en azından öyle söyleyeyim. Henüz Clermont'un istediği bonservis rakamı Trabzonspor'un istediği seviyelere kadar inmiş değil. Trabzonspor'un son kez bir teklifte yaptığı, teklif götürdüğünü öğrendik. Bunun da yaklaşık, daha doğrusu 4 milyon euro civarında bir teklifin yapıldığı, artı bir de sonraki satıştan da bir bedel önerildiği Fransız kulübüne diye duyduk ve bunun da artık son teklif olmasının çok muhtemel olacağını söyleyelim. Clermont'a bir düşünmesi için süre verildi. Clermont'un vereceği cevaba göre Muhammed Cham transferi ya rafa kalkacak, tamamen Muhammed Cham transferinden vazgeçilecek ya da askıya alınacak. Belki ilerleyen süreçte eğer bu bölgeyi istediği transferleri yapamazsa Trabzonspor yeniden bu oyuncuyla alakalı nabız yoklanacak ama şimdilik dediğim gibi gelecek olan teklif bekleniliyor. Ama şunu kesinlikle söyleyebiliyorum. Muhammed Cham'ın Trabzonspor'da forma giymek istediğini, bir an önce kulüpler arasındaki anlaşmanın sağlanmasını beklediğini de söyleyebilirim. Yani resmen Trabzonspor'da forma giymek için can atıyor ki zaten Trabzonspor'la Muhammed Cham'ın arasında da bir anlaşma söz konusu. Yani oyuncuyla anlaşıldı ancak kulübü henüz istenilen bonservis rakamına ikna edilemedi. Yine bu bölgeyle alakalı bir gelişme daha var. Komeri Doumbia diye bir oyuncu 21 yaşında, Lig 1'de açıkçası ben çok fazla izlemedim ama geçen sezon Brest'in özellikle Şampiyonlar Ligi başarısında önemli bir rol oynadığı söyleniliyor ve istatistikleri de fena değil. Trabzonspor'un Muhammed Cham transferine bir alternatif olarak görülüyor. Yabancı kaynaklardan aldığımız bilgiler, iddialar da Trabzonspor'un bu oyuncuyla alakalı Reims kulübüne, ki geçen sezon Brest'te kiralık olarak forma giymişti, Reims kulübüne teklifte bulundu. Yine 4 milyon euro civarında bir teklif yaptığı söyleniliyor. Oyuncunun ilk olarak Brest'te devam etmeye sıcak baktı ama diğer transfer tekliflerine de kapısını kapatmadığı iddia ediliyor. Brest'in henüz bu oyuncuyla alakalı yola devam etme gibi bir fikri yok. Anladığım kadarıyla ortada henüz oyuncuya teklif yapmadılar. Trabzonspor'la alakalı kısmını tam olarak dediğim gibi net bir teyit alamadım ama böyle bir iddia var ki muhtemeldir. Çünkü Muhammed Cham transferinin zora girdiği bir dönemde ortaya çıkan bir transfer iddiası. Belki de Muhammed Cham transferine koz olarak da kullanılıyor olabilir veyahut da Muhammed Cham transferinin olmaması ihtimaline karşılık da bir yedek plan hamlesi olarak da görülüyor olabilir diyebiliriz. Sol kanatla alakalı bir sol kanata geçmeden orta sahada bir de Efkan Bekiroğlu gündemi var. Ankaragücü'nden Trabzonspor'un istediğini bu oyuncuyu öğrendik. Ankaragücü biliyorsunuz ki küme düştü ve Efkan Bekiroğlu da takımdan ayrılmak istiyor. Yine Süper Lig'de veya üst Lig'de kariyerine devam etmek istiyor ki Trabzonspor'a gelmeye de çok sıcak bakıyor. Cüzi bir bonservis rakamına da Trabzonspor'un başkent temsilcisiyle görüşmelere devam ettiği ve uygun bir fiyata da anlaşıp aslında bu bölgeye, 10 numara bölgesine bir transfer daha gerçekleştirmek istediğini öğrendik. Bu da birazcık bize şunu düşündürüyor. Bu bölgede biliyorsunuz ki Bakasetas'ın ayrılığından sonra Enis Bardi düzenli bir şekilde forma giyiyordu. Enis Bardi ile alakalı da Serie A'dan Torino'nun bilgisi söz konusu ve birkaç kulübün de yine Hasan abinin özellikle dile getirdiği birkaç kulüp var. MLS, Hasan Tuncel'in 61 saatten. MLS'ten de farklı ülkelerden de yine Enis Bardi'ye ilginin olduğunu söylüyor. İspanya'dan da ilginin olduğunu söyledi o da. Büyük ihtimalle Trabzonspor bu ilgiden faydalanıp Kuzey Makedonyalı Yıldız'la yollarını ayırmayı ve bu bölgeye de yine yabancı kontenjanını çok fazla şişirmeden, orayı çok daha fazla zorlamadan ligde geçen sezon gerçekten etkileyici bir performans sergileyen yerli bir oyuncu Efkan Bekiroğlu'yla doldurmak istediğini anlıyoruz bu hamleden. Onu söyleyelim. Yine dediğim gibi 6 ve 8 bölgesine, yani hem 6'ya hem de 8'e oynayabilen bir yerli oyuncunun daha transferi aslında Trabzonspor'da gündemde ama bu oyuncuyla alakalı da henüz bir bilgiye ulaşamadım. Hangi oyuncu düşünülüyor, hangi oyuncuyla alakalı bir gündem var, girişim var. Bununla alakalı da bir şeye ulaşamadım, net bir bilgiye ulaşamadım. Okay Yokuşlu'nun sanıyorum ki bir nabız yoklaması durumu olmuş ama Okay Yokuşlu'nun Avrupa'dan dönme gibi bir fikri yok. Şimdilik en azından buna sıcak bakmıyor. Sanıyorum ki başka bir oyuncuyla alakalı da bu bölgede bir girişimde söz konusu olacaktır. İlerleyen günlerde belki bu durumla alakalı daha net bilgilere ulaşırım ve sizlere aktarırım. Sol kanatta Trezeguet'in durumu birazcık daha belirsizliğini koruyor hala. Trezeguet'de milli takımda geçtiğimiz birkaç gün öncesinde Afrika elemelerinde, Dünya Kupası Afrika elemelerinde Burkina Faso'ya karşı 4 dakikada 2 gol attı ve tekrardan ismini gündeme taşıdı. Zaten bir transfer ilgisi vardı, özellikle Arap kulüpleri tarafından isteniyordu ama kendisi Arabistan'da oynamak istemiyor. Avrupa'da kariyerine devam etmek istiyor ama Mısır basına verdiği demeçte de şunu söylemişti. Al Ahli, Trezeguet'in eski takımı Mısır'dan ve eğer onlar isterse ve kulüple anlaşırlarsa beni ne zaman isterlerse ben Al Ahli'ye, eski kulübüme geri dönerim şeklinde de bir açıklaması var. Birazcık transferi açık kapı bırakan bir açıklama. Belki Mısır kulübünden böyle bir hamle gelebilir. Ama dediğim gibi popülerliğini koruyor. Çünkü zaten 2 sezondur Trabzonspor'da istikrarlı bir şekilde performans gösteriyor bence. Skor yollarına baktığımız zaman takımın en golcü isimlerinden birisi ve bu anlamda geçen sezon da zaten teklifler vardı ancak Trabzonspor tarafından reddedilmişti. Bu sezon, bu yaz döneminde belki Trabzonspor Trezeguet'i satarak ondan bir bonservis geliri elde etme durumu da söz konusu olabilir. Orada bir Mislav Orsic var. Mislav Orsic'i Abdullah Avcı hazırlık kampına götürecek. Mislav Orsic'i tekrardan diri bir hale getirmeye çalışacak. Deneyimli teknik adam belki Trezeguet'in ayrılığı sonrası o bölgede bir transfer gerçekleşebilir. Aynı zamanda Edin Visca'nın yedeğine bir transfer gündemi söz konusu ama şimdilik bunun biraz daha geri planda tutulduğunu söyleyebiliriz. Yani öncelikli transfer gündemi içerisinde yer almıyor sağ kanada yapılacak olan transfer. Cihan Çanak'la alakalı bazı iddialar var Belçika basınından ancak ben henüz bunları teyit edemedim. Belçika'dan aldığım bilgiler henüz Trabzonspor'un bu transferle alakalı resmi bir teklif sunmadığı yönündeydi en azından son birkaç güne kadar. Şu anda öyle bir gündem varsa veya transfer teklifi yapmışlarsa henüz bir haberim yok ama Cihan Çanak'la alakalı da Trabzonspor'un sanki birazcık işi askıya aldığını veyahut da ilerleyen sürece bıraktığını, yani öncelikli transfer gelişmeleri arasında görünmüyor şimdilik Cihan Çanak, onu söyleyelim. Ve forvet, evet forvetle alakalı da çok fazla merak konusu ki en çok soru işareti de o bölgede Trabzonspor'un gelecek sezonki performansını belki de direkt etkileyecek bir transfer gündemi forvet bölgesi. Bununla alakalı Trabzonspor'un Roman Yaremchuk transferini bitme noktasına getirdiğini artık söyleyebiliriz. Yani Yaremchuk'la alakalı zaten oyuncuyla hemen hemen anlaşılmıştı büyük bir ölçüde. Kulüp Brugge ile de artık işini bitme noktasına getirdiler ama tam bu noktada Weghorst önerisi geldi Trabzonspor'a. Hollandalı forvetin önerisiyle beraber aslında birazcık akıllar karıştı. Hatta Abdullah Avcı'nın Weghorst ile görüntülü görüştüğünü de duyduk. Bu transferle alakalı bir seçenek, bir tercih durumu söz konusuydu. Onu söyleyelim. Yaremchuk mu, Weghorst mu? Aslında iki oyuncu da birazcık masaya yatırıldı. İki oyuncunun neler verebileceğiyle alakalı bazı karşılaştırmalar yapıldı. Yaremchuk'un şimdilik sanki biraz daha yakın gibi durduğunu söyleyebilirim ama Trabzonspor özellikle TS Club sosyal medya hesabından yapılan bir paylaşımda hepimizin akıllarını karıştırmadı değil açıkçası. Biliyorsunuz ki orada saat 20.01'de 14 Haziran'da yeni sezon formalarının duyurulacağı açıklandı. Öyle bir gönderi paylaşıldı ve bütün Bordo Mavi taraftarlar da burada bir sürpriz transfer hamlesinin gelebileceğini ve Paul Onuachu'nun yeni sezon formalarının tanıtımında rol oynayabileceğini düşündü açıkçası. Böyle bir bilgiye henüz ulaşamadık Paul Onuachu ile alakalı. Ya yönetim gerçekten çok iyi bir şekilde bu durumu sakladı. Paul Onuachu'dan biliyorsunuz ki yüksek bir bonservis teklifiyle karşılaşmalarından sonra 15 milyon euro istiyordu Southampton kulübü. Birazcık vazgeçme durumu söz konusuydu ve alternatif forvet isimlere yönelmişti Trabzonspor. Ancak bu gönderi sonrası, bu paylaşım sonrası birazcık hepimizde de bir heyecan oluştu. Kulüp kaynaklarından henüz bu tarz bir bilgi veyahut da bir yine gündemde basında çok fazla bir bilgi yok. Şimdilik bu transferden, Paul Onuachu'nun transferinden vazgeçmediğine yönelik bazı bilgiler var ama bir girişimin söz konusu olup olmadığı veyahut da bir anlaşma durumunun olmadığı, eğer gerçekten böyle bir şey varsa çok iyi gizlemiş olurlar ve bomba bir gelişme olarak da yansır. Zaten bir haftadan az bir süre kaldı buna da hepimiz bekleyip göreceğiz. Tabii bir yandan biz de öğrenmeye çalışıyoruz. Gerçekten böyle bir gündem var mı yok mu? Onuachu gerçekten Trabzonspor'da gelecek sezon devam edecek mi etmeyecek mi? Ama kafa karıştıran bir gönderi oldu. Ama şunu söyleyeyim, eğer Onuachu çıkmazsa bunun altından, yani o gönderinin altından, çünkü biliyorsunuz ki Onuachu'nun boyu 2 metre 1 santim ve yapılan paylaşımda da 20.01'de bu yeni sezon formalarının duyurulacağı videonun yayına gireceği söyleniyor. İster istemez işaretler Onuachu'ya yöneltilmiş durumda ama içinden Onuachu çıkmazsa da çok büyük bir hayal kırıklığı olur. Tepki de çekebilir açıkçası, onu söyleyeyim. Şimdilik dediğim gibi aklıma gelen gelişmeler, benim aktaracaklarım bu kadar. Zaten biraz da fazla uzun tuttum, kusura bakmayın. Bir dahaki videolarda biraz daha net bilgilerle, daha sıcak gelişmelerle birlikte karşınızda olmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.